Selamün aleyküm. Hoş geldiniz Sıdıka'nın YouTube kanalına. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür Allah bugünümüzü aratmasın. İyiyiz çok şükür. Bugün neler yapacağız? Dün pazara gitmiştik. Niyazi ile bugün dedim ben gideceğim pazara. Ben gittim ama biraz geç kalmışız herhalde. Umduğumu bulamadım. Dedim domates falan alıp gelen biraz çeşidi yapalım demiştim. Hoşuma gitmedi domatesler. Ee, gecikmişiz. Onu daha sonra alırız. Daha vakit var. Biber aldık. iki kilo biber aldım. Tatlı diye aldım ama bir tanesini doğradım. Niyazi e, elimi yaktı. Bilmiyorum acı mı karışık mı? Karışık herhalde. Buldan biberi diye, aha, buldan biberi diye aldım.
Yani karışmıştır belki de.
Bamya aldım. İri bamya aldım. İri bamyayı da severim ben.
Evet.
Orta üç boy yapmışlar bamyayı da sanki altın satıyorlar.
Ama biz şimdi iri bamya şöyleden dolayı da seviyoruz. İri bamyada kolajen oranı daha da artmış oluyor. Yani kolajen bamya da önemli. İrisinde daha çok o. Bizim için de kıymetli.
E, e, küçücük boy, küçük boy, orta boy, iri boy almışlar.
Tadında tadında seviyoruz. E, genelde öyle yapılıyor.
İri boy aldım ama iri boy ama çok güzel, taze.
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 Evet.
İçi goruk sulu.
Enfes bir bamya yemeği yapacağız.
Evet, goruk sulu bamya yemeği yapacağız bugün.
Harika olacak o da eminim ki.
Evet. Goruk da bilen bil, bilen bilir, bilmeyen o ne e, demeyin. Üzümün e, ermemiş hali.
Ermemişler, evet.
Ermemiş hali. Goruklu güzel olur zamanındayken.
Sizler de yaparsınız. Bulunuyor şu anda. Tam da vakti artık geçecek.
Evet, fazla bulunmuyor pazarlarda, köyde olanlar bilir zaten goruğun ne olduğunu.
Az kaldı çünkü. Evet. Evet. Bir de Sıdıka Sultan'la birlikte ne yapmıştık bir önceki vlogda?
Ee, heh.
Hemen.
Kabak boyamıştık, sepet boyamıştık. Onları tamamladık.
Evet. Evet.
Ee, güzel oldular bence.
Çok güzel oldular. Sıdık, Sıdıka Sultan'ın yapmış olduğu kabağı vardı biliyorsunuz.
Ee, bu son hali.
Biz onları en son verniğinde yaptık.
Evet.
Bir sonraki vlogda sizlerle paylaşırız demiştik.
Evet. Evet, son hali, kırmızı lale.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel oldu.
Şöyle.
Harika görüntüsüyle o da balkonda yerimizi aldı.
Çok çok güzel oldu.
Alt tarafında da var lalesi. Çok güzel. Burada tavşanı da var annemin. Bu ellerine emeklerine sağlık. Sizler de görmüş olduğunuz gibi vernikleyince de ayrı bir görüntüsü oldu.
Evet.
Bir de o vlogda sepetimiz vardı.
Sepetimi de tamamladık. İçin iplerimi de koydum. Bu benim e, yeri geliyor demiştim, örgü sepetim oluyor.
Sıdıka Sultan'ın sepeti. Evet.
Bunu e, battaniye yapıyoruz biz Arzu ile beraber. Ben motiflerini yapıyorum. Arzu birleştirmesini yapıyor. Geldikçe götürüyor benim yaptıklarımı. Bu sefer götürdü.
Evet.
Daha kış, yaz olduğundan biraz sıcak. Onu kışın yapıyorum. Biraz bugünlerde ellerim ağrıyor. Pek yapamıyorum. Yine bir iki tane yapmaya çalışıyorum günde. Bu da sepetim.
Sepette efsane güzellikte oldu. Sıdıka Sultan'ın kendi doğal çizimleri, çiçekleri üzerinde.
Evet. Evet.
Onlar da yine verniklenince.
Şuraya sarı, pembe. Şurayı boş bıraktım. Çok da dedim doldurmaya gerek yok artık.
Evet.
Sepetim de güzel oldu. Sepetimi taktım koluma.
Cıvıl cıvıl. <laughs>
Çık, çıktım Bağdat yoluna mı deniyor ona?
Biz deniz yollarına çıkıyoruz artık.
Değil mi?
Denizimizi de sizlere gösteriyoruz. Bu sepetimiz de Denizli vloglarımızın içerisinde olacaktır mutlaka.
Evet.
Gösteririz sizlere.
Evet, pikniğe giderken de ben hani çay pikniğine giderken için bir şeyler koyup gidiyorum.
Evet.
Seviyorum. Üzerinin örtüsünü örtüyorum. Hoşum gidiyor böyle bir sepet.
Çok güzel oldu. Sıdıka Sultan el emeği deyince sepetimiz yıllardır bizlerle birlikteydi. Şimdi evimizin favorilerinden oldu.
Evet.
Ellerine emeklerine sağlık.
Evet, sepeti severim ben. Bu kabaklar olmadan önce burada e, normal incir sepetler oluyor. Onların için çiçeklerim vardı benim.
Evet.
E, onları artık dedik hani soldu güneşte alınca. Onları kaldırdık. Bu sefer şimdi de e, o bu sepetten değil ya.
Hatta bir tanesi var, kaldı. Çiçekler var içinde. Evet. O eski incir sepetlerinden de.
İncir, incir sepeti. Onları da seviyorum ben.
Evet.
Sepetimi koyayım. Bu yeni olduğu için gözümün önünde duruyor böyle. Canım sıkılırsa bir tane yapıyorum. E,
Güzel oldu.
dediğim gibi bugün dedim e, bamya yemeği yapalım. Bir kilo aldım. E, birazını da koymayı düşünüyorum. Bir kilonun hepsi çok gelir bize.
Evet.
Bir poşette dolabı kaldıracağım. Bunu da çizeceğim. Sabahtan bir çizde şey yaptım, musakkalık.
Maşallah Sıdıka Sultan.
Ha, onu, onu da astım gallelik.
Sen kışlık hazırlıklarımız böyle hep devam ediyor.
E dedim yenir, sarımsaklı güzel oluyor.
Tabii ki mutlaka.
Yumuşakkalık da güzel oluyor.
İnşallah önümüzdeki vloglarda zaten biraz önce Sıdıka Sultan'ın belirttiği gibi kışlık hazırlıklarımızdan da soda şişesinde konservelerimizi yapacağız inşallah. Domates konservesi, sos tarzında.
İnşallah onu ya çarşamba pazarına gidelim. Buradaki çarşamba pazarına biraz erken gidelim.
Evet.
Bu dün saat üç gibi falandı.
Tabii öğleden önce gitmek gerekiyor.
Pazarın tam yoğun olduğu zaman bir de herkes tabii olunca şeyleri kalmış biraz.
Ya, öğleden önce en geç öğle ezanı saatinde olmak gerekiyor pazarda artık.
Döküntü gibi oldu. Evet, öyle, öyle yapalım. Namazımızı kılıp çıkalım hemen inşallah.
Onu da sizlerle birlikte paylaşırız.
Evet.
Yine bu sepet ve kabak boyamalarımızı bir önceki videomuzu izlemediyseniz videomuzun sonuna ekleyeyim. Ona da mutlaka bakın. Harika oldu. Bunlar bitmiş halleri çünkü.
Evet, bitmiş halleri.
Oradan bakabilirsiniz.
Çoğunu Arzumu yaptı zaten. Bir tanesi de bana ait. E ben de becerdim değil mi?
Çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu. Enfes onlarda. Şimdi Sıdıka Sultan bamyalarımızı yavaş yavaş doğramaya başladık. Annemin de belirtmiş olduğu gibi tazecikler ama.
Genç irisi.
Evet.
Hani öyle kart değil. Zaten ellediğin yumuşaksa, genç sertse çekirdekli hani kartlaşmış olur.
Kartmış değil. Evet. Oradan da püf noktasını almış olduk Sıdıka Sultan'dan.
Doğranışından da belli zaten tazecik.
Belli. Yani pazarda vardı böyle irili olup da kart olanları da var. Alırken sizler de dikkat edersiniz. Sıdıka Sultan biliyor onu.
Evet.
Tazesinden aldık.
Ben hiç yapmadım mı? Bamya turşusu yap, ama turşusunu yapıyorlarmış şimdi. Bamya turşusu, bamya kızartması, her şey oluyor şimdi.
Tabii ki de.
Kızartmasını Arzu yaptı bir kere yedik de turşusundan denemedim hiç.
Yeter ki yapmak isteyelim.
Hı. Turşusunu yapmadık.
Faydalı bir kolajenli olduğu için.
Tabii ki bu özellikle diz ağrılarına, ayak ağrılarına, elleriniz ağrıyorsa kolajen çok kıymetli. Hem de böyle yaşlanmayı geciktirici özellikleri var. Sizler de yedikçe inşallah şifa bulursunuz.
Şimdi.
Zamanı geçmeden mutlaka yapmayı ihmal etmeyin. Nasıl boyutunu seviyorsanız o size kalmış.
Tabii, tabii.
Biz böyle sevdiğimiz için irisini alıyoruz. Küçüğünü seviyorsanız çok da fiyat fark etmiyor arasında zaten. Ondan da alabilirsiniz. Şimdi özenle Sıdıka Sultan bunları hepsini doğrasın. Haydi bakalım devam edelim.
Evet, bamyamı doğradım, geldim. Kıyma ile soğanımı kavurmuştum. Kıymalı bamya yapacağız bugün.
Evet, onlar hazırlanmış bile.
Evet. Kıymasını kavurdum, soğanı da koydum içine sıcaklığıyla onu koysun diye. Hepsi çok gelir onun. Birazını koyalım içine.
Bu bamyayı da kıymalı olunca tadı bir daha bir güzel oluyor.
Evet, kıymalı.
Tabii hepsi ayrı bir lezzet de.
Kıymalı, etli güzel olur.
Evet.
Salçasını koyalım.
Şimdi salça ve kıyma azıcık daha böyle kavrulmuş olacaklar. Onları ocağa koyduk. Bamyalarımız zaten özenle hepsi doğrandı.
Evet, onları doğradık.
Bunlar hazır. Oh maşallah. Lezzetimizin güzelliğine bakar mısınız? Soğan, kıyma ve salça.
Evet.
Muhteşem üçlü. Şu haliyle bile her zamanki yemeklerimizde bahsettiğimiz gibi efsane gözüküyor.
Evet, güzel oldu. Şimdi domatesimizi koyalım içine. Fazla gelecek sanki. Şimdi kıymayı koyalım. Bu biraz kavrulsun. Sonra içine bamyalarını koyalım.
Haydi bakalım. Şimdi lezzet yolculuğumuz güzellikleriyle, mis gibi kokusuyla devam ediyor.
Devam ediyor. Evet, domatesimiz kavruldu. Mis gibi.
En son hali tam da kıvamında zaten.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Doğramış olduğu Sıdıka Sultan bamyalarından ilave ediyor içerisine.
Ha, yeterli. Biraz daha var orada. Onunla beraber. Şimdi üzerine en önemli şeyini koyuyoruz. Ben böyle koyuyorum. Şimdi bu zaten patlı şey olun, sıcaklığı patlayacak. Sonra içinden bunu alıveriyorum.
Oho, püf noktasıyla, güzelliğiyle birlikte şunun vermiş olduğu aroma hiçbir şeyde yok. Mutlaka bamyayı, bamya yemeğini bu hale denersiniz. Sizler de farkı göreceksiniz.
Evet, şimdi tuzunu koydum biraz.
Oldukça da lezzetli olacak. Mutlaka deneyin. Sıdıka Sultan'dan güzel bir püf noktasıyla birlikte farklı bir bamya yemeği oldu.
Evet.
Haydi bakalım. Ocakta yavaş yavaş pişmeye bıraktık onu.
Altını kısalım. O şimdi sararır.
Evet.
Çayımız da oldu. Biz o arada da
Birazcık vloglarımızı görüyorsunuz. Biz şimdi çay molası vereceğiz. Daha sonrasında bamyamızla devam ediyoruz.
evet. Aynen. Evet, bamyamız kavruldu. Biraz su koyalım artık içine.
Evet, mis gibi zaten kokusu iyice gelmeye başladı. Sizlerle birlikte açtık. Görüntüsünün güzelliğine bakar mısınız? Kavrulmuş, rengi de sararmış.
Evet.
Üzerine koruk suyumuzu az önce annem belirtmiş olduğu gibi patlamaya başlamış o da zaten.
Koruğumuzu onu sonra alacağız. Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Renginin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Tam da kıvamında oldu. Suyla birlikte
Biraz da su koyalım. En sonunda bunu tutup sapından onu çıkartacağız içine.
alacağız içerisinde.
İçine taneleri dökülsü de sorun değil. Evet, yemeğimiz pişti.
Tabii.
Mis gibi her yer bamya yemeği koktu.
Maşallah güzelliğine bakar mısınız? Annemin de söylemiş olduğu gibi. Görüntüsü şahane, kokusu ayrı bir şahane. Eminim ki lezzeti de o kadar güzeldir.
Bence de güzeldir.
İçine koymuş olduğumuz koruklarımız diyelim artık. Onlar iyice patlamışlar.
Evet, onu alacağız şimdi içinden. Altını kapatalım, pişmiş bu.
Lezzetiyle de buluşmuş oldu yemeğimiz içinde.
Şimdi bunu içinden alıyoruz artık.
Evet. O püf noktasıydı. Pişince de içerisinden aldık onu da.
Aldık.
Ama zaten özünü suyunu içerisine bıraktı zaten.
Aynen. Şimdi burayı da demiştim ya bize hani bir kilo almıştım fazla gelecek diye.
Evet.
Bunu da bir poşet gelir. Yani bunu kış hazırlığı yapacağız.
O da kışlık hazırlığımız olmuş olacak.
Altına, en altına domates koydum. Bunun soğanını yaparken koyacağız artık. Domates, ha, domatesi yaparken en son şeyde kışın Allah nasip ederse soğanını, yağını kavurup üzerine
Sosu hazır. Soğanını koyacak. Sizler de Sıdıka Sultan'ın yapmış olduğu gibi hani birden yapınca yorgunluk oluyor. Annem aldığında genellikle birazcık fazla alıp bir kısmını da dolaba koyuyor. O da bizim için bir kolaylık.
evet.
Hem yemeğimiz oldu hem kışlık hazırlığımız oldu.
Evet. Bir, bir pişirim gelir bize o.
Tabii ki. Biz mesela üç kişiyiz. Bize yeterli gelecektir.
Evet.
O da ocağımıza koyuldu.
Kapatalım altını onun. Biraz o sararıversin. Tamam.
Onu da poşetleyeceğiz.
Yemeğimiz de oldu.
Yemeğimiz hazır maşallah.
Hadi bakalım. Evet, yemeğimizi yaptık, çayımızı içtik.
Evet.
Hemen şunu dedim cizverem. As- aslında şu sap taraflarını alsam daha hızlı kurur da bir tanesi çürümüş gibi olmuş. Onu doğramıştım. Acı gibi geldi. Geçenlerde öyle bir şey yaptım. Akşama kadar böyle ellerim kavruldu. Bir böyle burnum ağzımı ellemişim. Cayır cayır yandı. Bugün dedim o şey hataya düşmeyen. Tatlı değil aldım da içinde demek bir iki şeysi var. Sapından cizem. Yukarı havalanıyor nasıl olsa. Kurur diye. Havalar sıcak zaten daha.
Hem sıcaklık da var hem bizim orası yağmur su yağsa dahi herhangi bir sıkıntı yok. Kapalı.
Sıkıntı yok. Kurusun yatsın.
Kurusun çünkü diğer türlü anne bayağı öksürük yaptı o zaman. İki, iki gün falan öksürüğü devam etti.
Acelesi yaptı.
Boğazı gıcıklıyor. Acı biber. Bunların acısı da daha da bir acı oluyor.
Evet.
Mesela süs biberi gibi acı biberlerimiz var aşağılarda. Bizim hobi bahçemizdekiler.
Onun çabuk geçiyor acısı.
Onlarda sorun yok ama bunların acısı yemeğe bile girse şunun bir tanesi çok acılık veriyor. Az önce bamyayı da olmuş olduğu gibi Sıdıka Sultan böyle ara ara biz pazara gittiğimizde birazcık fazla alıyoruz.
Yumuşak. Evet.
Onu da kurutulmuşumuz da hazırlamış oluyor kışlık olarak da.
Öyle öyle dengettik.
Hem yorgunluk olmuyor. Hepsi bir anda yoğun bir iş temposuna girmemiş oluyoruz. Hem de kışlık hazırlığımız da hazırlanmış oluyor.
Ha, böyle olunca biraz pahalı olmuş olabilir Niyaz. Neden de? Mesela toplu, çoklu alınca biraz fiyat da düşüyor ya. Mesela biz bunu ne, kaç paradan aldık? on beş. yirmi dedi.
O, on beşten aldık.
yirmi dedi, on, on, on beşten verdi.
Çok değişeceğini zannetmiyorum Sıdıka Sultan.
Olabilir faydası belki.
Belki de.
Şimdi o şey domateslere, armut, armut domatesleri kasayla alırsa on lira diyor.
Evet, onu, onu yapıyorlar. dokuzdu bir hafta önce. Bu hafta on diyorlardı mesela.
Evet.
Değişiyor.
İşte
Diğer türlü kilo alırsa on iki buçuk diyorlar mesela. Tabii onlar değişiyor.
olabilir.
Kasa hesabı değişiyor. Şimdi biberlerimizi çiziyoruz bizler bu şekilde. Sıdıka Sultan'ın belirtmiş olduğu gibi püf noktası vardı esasiyetinde. O eşik kısımlarını alıyorduk.
Hızlı kurutmak için e, saplarını alacağız.
Ama acı acı olduğu için biz o tehlike, riske bir daha girmedik artık bu sefer.
Mesela çabuk kurusun dersek. Hayır, tatlı diye aldım ama demek içinde yan yanalar ya.
Karışıyordur mutlaka. Tabii.
Yan yana şurası acı, şurası tatlı mutlaka karışıyordur.
Şimdi belki de o üretici karıştırmamış olsa dahi gelenler de karıştırıyorlar.
Heh, gelen.
Acı mı tatlı mı diye.
Bir de bizim bizim Denizli'de seçme usulü var ya.
Evet.
Seçme usulünde aktar çevir karıştırılır.
Genellikle karıştırma olur yani. İçine bir iki tane de girse zaten o acı yetiyor artık ona.
Evet. Bazı yerlerde manav kendi koyu <coughs> kendi koyu veriyor.
Evet, büyük şehirlerde öyle.
Evet.
Çoğunlukla.
Sen ne kadar alacağını söylüyorsun. Onlar
Zaten şimdi büyük şehirlerden izleyenler de varlar bizleri biliyorsunuzdur.
evet. Evet. Kızım İstanbul duruyor. Or- oranın pazarı da nasip oldu bana. Birkaç sefer gittik Arzu'yla.
Seçtirme yok.
Sen ne, ne kadar alacağını söylüyorsun. Ona göre doldur veriyor. Bizim denizimizde e, bir yana iyi bir yana tabii e, yumuşak domatesler şunlar bunlar çok da aktar çeviri gelmez.
Evet. Mesela ben İzmir'de okumuştum. Öğrenciliğim orada geçti. Orada aynı şekilde. Seçtirmiyorlar. Ankara'da bir nebze olsun orada iyi. Orada seçtiriyorlar.
Bazı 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 şeyleri seçtiriyorlar.
Ankara'nın pazarı da güzel oluyor gerçi.
Her şey değil de.
Evet. Şimdi biberlerimizi de çiziyoruz. Onlar da harika bir şekilde çizildiler. Bizler bunları terasımızda özenle kurutacağız inşallah.
Evet. Sen bunu bir zahmet çık. E, geçen sefer yaptığımız dolmalıklar kuruduysa onları getir.
Tamam Sıdıka Sultan inşallah.
Onlar olmuştur tahmin ediyorum.
Bunları onun yerine as gel. Evet. Kışlık bamya kavurmamızı yaptık. O da soğusun.
Hemen pembeleşti zaten.
Evet, sarardı.
Sosuyla birlikte, domates sosuyla birlikte güzelleşmiş oldu.
Evet.
Sıdıka Sultan onu soğuyunca inşallah poşetleyeceğiz. Kışlık inşallah Allah o günleri sağlıkla sıhhatle kavuştursun. Afiyetle yiyeceğiz.
İnşallah. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Evet, biberlerimizi çizdik. Dedim ben de gelem hadi dedim.
Evet.
Terasa. Terasa geldik. Onu da astık.
Gerdanlık gibi biberlerimizi manzaraya karşı bizler onları da asmış olduk. Görüntüsünün güzelliğine bakar mısınız?
Hı. Bak şunu geçen hafta astık.
Maşallah buradan.
Onların sap e, taraflarını çıkardığım için e, hemen kurumuşlar.
Onlar daha hızlı kuruyor. Sıdıka Sultan bahsetmişti zaten evde.
Evet. Hmm. Bu da kırmızı, kırmızı kapya biber.
Burası
Onlar da kurudu, güzel oldular.
onlar da gayet de başarılı.
Ha, başarılı. Kurudu. Kurudu.
Bunların lezzeti de ayrı bir şahane. Hepsi zaten daha bir güzellik olmuş oluyor. Biberlerimizi de manzaramıza karşı burada özenle kurutmuş oluyoruz.
Evet. Bunu komşumuz kurutmuş.
Evet, komşumuzun da zaten patlıcanları var. Herkes burada elinden gelince kurutmaya çalışıyor.
Evet, kurutma tesisi.
<laughs> Ama evde de bahsetmiş olduğunuz gibi burası bizim sitemizin terası.
<laughs> Havadar olduğu için güzel kuruyor.
Hem havası esiyor hem de böyle yağmur yağsa herhangi bir sıkıntı olsa bizim için bir tereddütlük olmuyor artık. İçimiz rahat oluyor.
Bunlar hız, hızlı kurumasını istersen bu sap kısımlarını aldığınızda daha hızlı kuruyorlar.
Rengi de
Bunu bak bir hafta oldu değil mi?
hızlıca kuruyor.
Bir, bir hafta oldu.
Bir haftada kurumuş.
İşte bu bunlar bunlar acıymış.
Bir hafta oldu.
Bunlar bir bir gün elimden acısı çıkmadı. Acıymış. Yani tatlı diye aldım ama şimdi birkaç acı var herhalde.
Evet.
Çok ellerimi yakmıştı. Buydu o demiş bahsettiği.
Evet, bunlar, bunlar içerisinde acı var.
Hmm.
Bunlara bir, bir artık bir belirti yap anneciğim sen.
Öyle yapalım.
Karıştırmayalım.
Öyle yapalım.
Haydi bakalım. Sıdıka Sultan'la biz tekrardan evimize iniyoruz.
Hadi. Evet.
Bunlar da burada yavaş yavaş lezzetle kurusunlar inşallah.
Evet. En son toparlar indiririz artık.
İnşallah.
Evet. Şunlar kuruyanları da buraya astım. En son içinde bir iki şeyler var, yumuşakları. Burada yeri iyi, rahat.
Tabii ki. Hem o içerisinde kurumayanlar da varsa.
Ha, en son kışı doğru toparlar indiririz artık. Değil mi?
Evet, haydi bakalım.
Hadi.
Evet, genellikle videolarımızda sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Sıdıka Sultan'la canım babacığım bu bahçe işlerini çok seviyorlar. Babam da sırf hobi olsun diye bugün ne yapıyor? Bahçedeki çimleri kesiyor.
Evet.
Özenle kesiyor. Babacığım kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Ee, sağ ol, Allah razı olsun oğlum. Şu anda çim biçme zamanı. Ayda bir kere biçiyoruz bunu, çimlerini. Büyüyor.
Evet.
Ee, hem severek yapıyorum. Hem vakit geçiyor.
Babam, babam sadece hobi amaçlı böyle bahçe işlerini çok sevdiğimizden dolayı çimleri de kesiyor.
Hem hobi. Evet. Evet, çimleri biçiyorum. Yeri geldiği zaman gülleri budumu yapıyorum. Yani e, zevkli bir iş. Yani hoşum gidiyor.
Evet.
Bir de yeşillik olan, çim olduğundan her taraf.
Değil mi?
Hoşuma da güzel oluyor, zevkli oluyor. Yani severek yapıyorum daha doğrusu.
Ellerine emeklerine sağlık.
Evet, sağ ol.
Hem de güzelleştirmiş oluyoruz etrafımızı.
Allah razı olsun. Bayağı biçtim yani büyü, bak helal olsun, bu aşağı yakıp geliyoruz. Bayağı güzel oldu yani.
Evet. Evet. İnşallah bunlar hep bizimle geleceğe yatırımlarımız birazcık da. Zaten hep tabiatımıza doğaya kaçışımız var. Allah nasip ederse inşallah Allah o günleri de göstersin canım babacığım.
Evet.
Allah kendi evinin önündeki çimleri de kestirsin.
İnşallah.
Burası da kendi evimiz de.
Allah o günler nasip etsin, göstersin.
Evet.
Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur.
Evet canım babacığım.
Baktığı zaman güzel bir yeşil çimlik, güzel bir yer oluyor.
Evet, Allah kolaylıklar versin bakalım.
Sitemizi güzelleştiriyoruz bu sayede.
<laughs> Şimdi babam birazcık kessin bakalım.
Evet, görüşürüz. Makine bazen yapıyor.
Canım babacığım kolay gelsin.
Tamam, Allah razı olsun.
Sıdıka'nın Hayatı kanalımızdaki içerikler birbirinden güzellikleriyle devam ediyor. Haydi bakalım.
Evet, devam ediyoruz.
Evet, artık akşam yemeği zamanı.
Hamdolsun bugün de yemeklerimizi Sıdıka Sultan hazırladı. Birbirinden lezzetli yemeklerimiz. Videomuz içerisinde birçok şey yaptık ve en güzel anlardan birisine gelmiş olduk.
Evet, haydi bakalım.
Ya Allah bismillah diyelim artık yemeğimize.
Evet. Hamdolsun ocağımız dolu yine.
Evet, bamya yemeği sizler beraber yapmıştık.
Çok güzel bir rengi görüntüsü oldu.
Evet, kıymalı bamya yemeği.
Tenceredeki görüntüsünü size göstermek istedik öncelikle.
Bu da dün yapmıştık. Ee, yulaf çorbamız.
Evet. Sıdıka'nın Hayatı kanalımızdaki yayında yulaf çorbamız nasıl yapılıyor diye merak ediyorsanız ben videomuzu hemen sonuna ekleyeyim.
Evet.
Ona bir göz atabilirsiniz. O da efsane. Bir yulaf çorbası var Sıdıka Sultan'ın, bir de pratik keşkekten var. O da, ona da bakabilirsiniz. İkisi de efsane oluyor. Zaten kış ayları geliyor.
Evet.
Pratik keşkek mutlaka yaparız bundan sonraki yayınlarımızda da. İkisi de güzel lezzetimiz. Mutlaka onlara da bakın.
Evet. Bu da hafif bir çorba oluyor içimi.
Yumuşacık bir içimi var.
Ben çok seviyorum bunu içmesini.
Bizim favori çorbalarımızdan oldu artık kendisi.
Burada hemen üzerine biraz sıvı yağ, biraz tereyağı, kırmızı biber sosunu yapacağım.
Lezzetine lezzet katacak Sıdıka Sultan.
Evet. Böyle içilir mi? İçilir.
Tabii ki de, ama böyle hem görüntüsünü güzelleştirmiş olursunuz, hem de lezzetine birazcık daha lezzet katmış olursunuz. Daha da efsane olur.
Evet canım. Bu yandan da hemen yemeğimiz, bamya yemeğimizi koyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekşisi koruk suyundan mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye etmiştik. Gördüğünüz gibi herhangi bir böyle yapışaklanma, uzama hiçbir şey yok.
Evet.
Efsane oldu o da. Bol kolajenli. Rengine zaten kelimeler kifayetsiz. Harika bir yemeğimiz oldu.
Niyazi deyiminle gül gibi yemekler o.
Evet. Haydi bakalım.
Çorbamızın soslarını koyalım.
O çıs sesi bile geliyor yani, efsane Sıdıka Sultan.
Değil mi?
Evet, gerçekten de rengi daha da güzelleşti. Görüntüsü de bir farklılaştı.
Evet.
Haydi bakalım. Şimdi nereye? Lezzetli mi lezzetli Sıdıka'nın Hayatı soframıza.
Soframıza.
Evet. Bugün de akşam oldu, günün sonuna geldik. Artık akşam yemeği vaktimiz. Bugün neler yaptık?
Sıdıka Sultan, maşallah subhanallah, sofranın güzelliği harika.
Efendim?
Güller de senin kadar güzel ve görünüyorlar maşallah.
Sağ ol.
Senin güler yüzüne çok da yakışmış. Ellerine emeklerine sağlık.
Yakışmış mı? Sağ ol, sağ ol. Gülleri seviyorum.
Evet.
Tam şimdi e, güz gülleri zamanı böyle hoşuma gidiyor.
Evet.
Soframızda da yer alsın dedim.
Ama maşallah şunların güzelliğine bakar mısınız? Soframıza iyice renk vermiş oldu.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet yavrum.
Evet, Sıdıka Sultan bugün bizler için yine güzel birbirinden lezzetli yemeklerimizi hazırladı.
Evet, bugün e, bamya kıymalı, e, goruk e, ekşili bamya yemeği yaptık.
Evet.
Ne, yulaf, yulaf çorbamız var.
Yanında yulaf çorbamız var. Efsane içimiyle mutlaka içiniz böyle ferahlatacak yumuşacık bir içimi var.
Yumuşak, e, evet, içmesi güzel oluyor.
Mutlaka yapmalısınız.
Patlıcan, köz patlıcan salatası.
Evet, o da efsanelerimizden. Yaza yakışan lezzetlerin bir diğeri aslında köz patlıcan.
Evet.
Artık onu da tam zamanındayız. Kıymetini bilmek gerekiyor. Bu lezzetten de sofralarımızı şenlendirmek gerekiyor.
Evet.
Hem gülümüz hem köz patlıcanımız lezzetimize iyice lezzet katmış olacak bugün.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Sizden de hepimizden razı olsun.
Ellerine emeklerine sağlık Sıdıka Sultan.
Hepimizden razı olsun. Sağ ol yavrum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar. Sizleri seviyoruz. Gününüz, geceniz hayırlı olsun inşallah. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bugünlük vlogumuz bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Haklarınızı helal edin.
Evet, Sıdıka Sultan'ın belirtmiş olduğu gibi biz şimdi muhteşem balkonumuzun görsel şölen eşliğinde yemeklerimizi afiyetle yiyeceğiz. Allah sizlere de inşallah yapıp yemeleri nasip eylesin.
Amin.
Allah ağzınızdan tadı hiçbir zaman eksik etmesin diyelim.
Evet.
Bir sonraki yine dolu dolu içeriklerle dolu vlogumuzda Sıdıka'nın hayatında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin inşallah.
Dikkat edin.
Haydi bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.